Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sabah rutinim adlı bir video paylaşıyorum. Hazırsınız, başlayalım. Buraları görmezden gelin. Şimdi ben yeni geldim. Elimi yıkayacağım. Yemek yapacağım. Bir dakika. Ee, yıkayıp geliyorum bir dakika. Şimdi gidiyoruz arkadaşlar. Gidelim. Efendim annem.
Otur oraya bak, benim yaptıklarımı yap.
Tamam, oturuyorum.
Tabletini bırak ama tabletle yapamazsın.
Tamam. Evet arkadaşlar, şu an e, mutfaktayım ve şimdi sulu köfte yapacağım. E, burada gördüğünüz gibi top top böyle şeyler var. Bunlar kıyma. Şimdi bunları yuvarlayacağım. Evet. Bunlardan bir parça alıyoruz ve bunları yuvarlıyoruz.
Oturarak yapabilirsin, otur.
Böyle top top şeyler yapıyorum arkadaşlar. Bunlar köfte. Köfte yapıyorum yani. Biraz büyük oldu bu. Bunu biraz küçülteceğiz.
Bir de bir tane püf noktası var, ben sana vereyim, söyleyeyim.
Tamam.
Şu suyu yanına koyacaksın. Elini şöyle bir batırıp hafif ıslattığın zaman daha iyi, eline yapışmaz.
Birazcık büyük oldu. Evet. Hop. Bunları ayıralım. Arkadaşlar siz de böyle şeyler yapabilirsiniz mutfakta. Gerçekten çok güzel oluyor bunlar. Değil mi anne?
Evet, şu anda virüs var ve virüsten korunmak için sağlıklı, dengeli beslenmeliyiz. Sebze yemeliyiz. O yüzden şu anda sebze yemeği yapacağız. İçine havuç, ondan sonra karnabahar, ondan sonra patates gibi şeyler koyacağız.
Siz de böyle yapabilirsiniz bu arada.
Sağlıklı tamamen yani.
Çok güzel oluyor.
Şimdi arkadaşlar ben bunları yapacağım ve karşınıza geleceğim. Hop. Evet arkadaşlar. Böyle bir sürü köfte yaptım. Şimdi bunları e, yani bir şeyler <laughs> yapacağız, sonra yiyeceğiz. E, bu şekilde. Köfte.
Ben yaptım köfteleri lütfen. Ben yuvarladım.
Bunları şu an kızartıyoruz.
Kızartmıyoruz. Suyun içine atıyoruz, haşlıyoruz sebze yemeğiyle beraber sulu köfte yapacağız.
Ne yapıyoruz? He. Sulu köfte.
Senin en sevdiğin yemeklerden bir tanesi sulu köfte, sebzeli.
Evet arkadaşlar. Çok seviyorum yemekleri. Burada da böyle ağaçtan falan var. Çok güzel. Yuh. Dışarı çıkmaya var. Çıkamıyorum dışarı. Çok özledim. Ama çıkamıyorum. Dırırı. Woohoo. İşaret bayrağı. Şimdi arkadaşlar elimi yıkamaya gidiyorum. Baba ne yapıyorsun? <laughs> Elimi yıkayacağım. Şu an arkadaşlar ben geldim, elimi yıkayacağım. Elim gerçekten çok kirlendi. Şimdi elimi yıkıyorum. Bu şekilde ve yıkıyorum. Bu arada o akşam yemeği içinde. Yani akşam köfte yiyeceğiz. Kendi yaptığım köftelerimi yiyeceğiz. Şimdi bunu asıyorum. Oldu. Şimdi buradan gidebiliriz. Burada da boncuk var. Boncuk ne yapıyorsun? Çok tatlı değil mi? Hadi. Babacık diyor. Babacık cici kuş. Yemi var böyle. Tık tık. Şimdi oda toplama vakti. Adamın halini görüyorsunuz değil mi? Görmeyin. Yani şu kısım çok güzel ama yani bu kısım güzel değil. Şimdi buraları toplayacağım. Evet arkadaşlar şimdi toparlayacağım. Burada ben daha demin bir video çekmiştim yine YouTube için. Ve burada ders çalışma vlogu mu ne çekmiştim. Onun için buralar çok dağılmıştı. Şimdi buraları toparlamam lazım. Şimdi buraları toparlıyoruz.
Bu, bu kalemleri falan kapağını da kapatalım. Ee, bunun kapı nerede Allah bilir. Ee, ay şeyin ismi neydi? Evet, e, unutkanlık başladı ben. Ee, ne yapacaktım <laughs> bilmiyorum, tutuyorum. Burada da bir tane not kağıdı var. on bir soru çözdüm, bir yanlışım çıktı. Yani on soru doğru yaptım. İyi ya. on bir soru çözdüm çünkü e, çözeceğim testteki değil, e, test bitti. Yani test kalmadı. Evet. Şimdi bunları yerleştireceğim. İlk önce şunu alacağım. Şunları buraya koyacağım şimdilik. Ay. Ay çok ağır gerçekten. Şöyle <gasps> su. Ayağım gitti. Ay bana bir şey oluyor. Şaka şaka. Evet arkadaşlar, boş verin. Ben yapmadım. Ben hiçbir şey yapmadım. Ben hiçbir şey, hiç ama hiçbir şey yapmadım. Hmm. Boncuk. Şimdi gel. Arkadaşlar şimdi de bakım yapacağım. Buraya görüyor musunuz şu an bilmiyorum ama burada bakım eşyalarım var. Nivea'nın bir tane dudak nemlendiricisi var. Bunu süreceğim. Sürelim. Neredesin sen? Buradasın. Şu an sürüyorum. Gerçekten dudaklarım nedense çok kuruyor. Annemle video gelsin veya babamla video gelsin diyenler videoyu beğensin, ben anlarım. Hop. Böyle. Daha çok var ama ben ıı, şimdi bunları koyayım. Buraya asetonum. Bir tane saç yağı var burada Pantene'in. Pantene'in. Bir tane Care Avon'un bir tane bir şey var. Parfümüm var. Nivea'nın dudak nemlendiricisi var. Bir de şöyle bir tane kremim var. Hobby'nin. Böyle. Hop. Hop. Evet arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Daha fazla sabah rutinim adlı videoları istiyorsanız kanalıma abone olun ve yorum yazın. İnşallah yirmi aboneye doğru gideriz. Sizleri çok seviyorum. Alerjimden dolayı kusura bakmayın. Bye bye.
Bye bye.